Merhaba. Bu videoda öğretim elemanlar için AYBUZEM'e giriş yapmayı, şifre değiştirmeyi ve profil güncelleme işlemlerini yapmayı anlatacağız. İlk olarak adres çubuğuna aybuzem.aybu.edu.tr yazarak AYBUZEM web sayfasını açalım. Giriş yap butonuna tıklayarak kullanıcı adı kısmına sicil numaramızı, şifre kısmına AYBUZEM tarafından verilen şifremizi girelim. Giriş butonuna tıkladığımızda sisteme giriş yapmış olacağız. Şifremizi değiştirmek için sağ üstte bulunan sicil numaramızın olduğu kırmızı butona, ardından tercihlere ve daha sonra şifre değiştire tıklayalım. Mevcut şifremizi ve yeni şifremizi girelim. Yeni şifremiz en az 8 karakter olmalı, mutlaka rakam, büyük harf, küçük harf ve özel karakter içermelidir. Değişiklikleri kaydete tıklayarak şifremizi değiştirelim. Profilimizdeki diğer bilgileri değiştirmek için buradan profil düzenleye ya da yine kullanıcı adımızın bulunduğu butondan profile tıklayabiliriz. Profil düzenleye tıklayarak öncelikle e-posta adresimizi değiştirelim. AYBUZEM, şifre sıfırlama, ders duyuruları gibi otomatik e-postaları bu e-posta adresimize göndermektedir. O yüzden buraya en aktif kullandığımız e-posta adresimizi girelim. Sonrasında yine sistemin izin verdiği ölçüde bilgilerimizde değişiklik yapabiliriz. Bu işlemlerin ardından profil güncelleye tıkladığımızda yeni kaydettiğimiz e-posta adresimize bir onay bağlantısı gitmiş oldu. E-posta adresimize giriş yaparak Aybuzem'den gelen otomatik e-postayı açıp linke tıklayalım ve sayfamızı açalım. Bu şekilde e-posta adresimizi başarıyla güncellemiş olduk. İyi çalışmalar dileriz.